Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Batı Karadeniz'de hasar tespit çalışmalarını sürdürüyor. Batı Karadeniz bölgesinde selden etkilenen 7 il için hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Kastamonu, Zonguldak, Düzce, Bolu, Karabük, Sinop ve Bartın'da yaşanan sel felaketine ilişkin toplamda 18'i bağımsız bölüm olmak üzere 13 bina yıkılmış, 28'i bağımsız olmak üzere 11 bina ağır hasar almış, 1794'ü bağımsız olmak üzere 295 binada hafif hasar meydana geldiği belirlendi. 2030'u bağımsız bölüm olmak üzere 522 binada ise herhangi bir hasar saptanmadı. 38'i bağımsız 20 binada acil yıkılacaklar kategorisine alındı. Bakanlığa bağlı ekipler afet bölgesinde yoğun mesai harcamaya devam ediyor.
Bunları bizim önce almamız lazım. Öncelikle bunları aldıktan sonra malzemeyi gidiyor. Önce bir